Birazdan başlıyoruz arkadaşlar. Birazdan başlıyoruz. Beğen butonuna basarak hızlıca toparlanmamıza yardımcı olabilirsiniz. Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Analize başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Yayın boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim ve analize başlayalım. Ama öncelikle şöyle bir seste bir sıkıntı var mı? Bunu bir teyitlersek çok mutlu olacağım arkadaşlar. Çünkü bir bağlantı kesildi demin internetten kaynaklı olarak. Şu an yayındayım herhalde. Bütün sorduğumuz coinlere yükselir diyorsun. Ne ayaksın anlamadım. Bütün sorduğum coinlere yükselir demiyorum. Bitcoin yatay hareketlilik yaptığı sürece, burada akümüle olduğu sürece artmamışlar, yükselme potansiyelleri yüksek. Özellikle majör taraftakiler. Sıkıntı yok hocam, güzel. Şimdi demin bir arkadaşı daha göstereceğim. Bütün sorduğun coinlerden hangisine yükselir dedim de acaba şu an yükselmedi. Yani en tepeden gidip almadıysan hiçbir sıkıntı yok yani. Ben nasıl yüzde kırk kazanıp da sen bütün coinlere yükselir diyorsun diyorum. Yani otuz dokuz bin altında stop olman gerekiyor dedim. Hatta ve hatta ben kırk bir bin iki yüzde stop oldum. Şimdi bu yükselir demek mi? Elimdekileri satıyorum demek.
Neyse, bununla alakalı birazdan değineceğim. Öncelikle bir Bitcoin analizine değinelim arkadaşlar. Bu arkadaşlara özellikle değineceğim. Yani lütfen siz izlemeyin. Şimdi öncelikle arkadaşlar Bitcoin tablosuna baktığımızda, şöyle tabloya bir baktığımızda burada büyük bir dalgalar halinde ilerleyen yükselen tepeler ve yükselen diplerimiz vardı bildiğiniz üzere. Burada bir, iki, üç hatta şurayla birlikte dört tane yükselen tepemiz vardı net şekilde belirli. Büyük dalgalar halinde. Aşağı yönlü baktığımızda da bir, iki, üç tane burada aslında yükselen dibimiz vardı. Hatta burayla birlikte buradan başladığım zaman dört tane bir yükselen dip şeklinde ilerliyorduk. E, gayet güzel bir yükseliş dalgası vardı burada. Ama şu anki tabloda baktığımızda bu bandın altında özellikle bir kapanış gelmesiyle birlikte burada bir alçalan dip formasyonu görmüş olduk. Ha, daha aşağıda gelse bizim için daha tehlikeli olacaktı, evet. Ama dediğim gibi şu anda burada bir alçalan dip gördük. Tehlikeli mi piyasa? Tehlikeli. Nereden beri zaten tehlike var? kırk bir bin iki yüzde satış yaptığımızdan beri tehlike var ki ben satış yapmakta geciktiğim halde kırk bir bin iki yüzde, yani o gün sınavım vardı K P S S. Bundan kaynaklı bu yükseliş hareketinde satış yapamadım. Aşağı yönlü kırılım gelmesiyle birlikte bu bantta satışımızı yapmıştık bildiğiniz üzere. Hatta ve hatta bekleyenler bir tık daha yukarıdan satmış oldu. Aşağıda kırk bin sekiz yüz destekli. Bu bant kırılırsa tehlikeliydi. Bu bandın altında stop olunabilir demiştik. Ee, burayı da beklemeyenler, e, dediğim gibi burada da satış yapmayanlar için de dün son olarak abi otuz dokuz bin elli bandı demiştik. otuz dokuz bin elli altında kapanışta stop olmak gerekir dedik. Ve baktığımız zaman otuz dokuz bin elli altında da kapanış gelmesiyle birlikte e, burada stop olduysanız şu anda da ekstra bir zarardan kurtulmuş oldunuz arkadaşlar. E, tehlike var mı şu an masada? Kesinlikle tehlike var. Özellikle şu an ses var mı arkadaşlar? Kesildi herhalde yine bir. Geldi mi yayın? Şu an gelmiş olması lazım. Bir teyit daha aldım. Şu an düzgün değil mi? Yani neden olduğunu bilmiyorum. Yine elektrikler mi gidip geliyor diye düşünüyorum. Yani elektrikler gittiğinde internet gidiyor arkadaşlar. Ondan kaynaklı, kusura bakmayın. Ee, bir an önce bitireyim en iyisi ben. Ee, şöyle bir baktığımızda aşağı yönlü kırılım net olarak gelmiş oldu bu bağlamda. Ee, şu anda da zaten stop olmuş olmanız gerekiyor. Yani en azından benle birlikte alanlar zaten e, güzel bir lokasyondan stop oldu. E, buranın kırılmasını bir kırk bin sekiz yüzü bekleyenler de aslında şu anda bir kayıpla stop olmuş olmadı. Çünkü burada hala altcoin'lerde bir hareketlilik vardı. E, hatta ve hatta burada stop, benimle stop olanlardan belki daha yukarıda satış yaptığınız coin'ler olmuştur. Çünkü mesela ben burada kırk dört bandında satmıştım Neo'yu. kırk dört otuz falandır herhalde. Ama buraya geldiğimizde e, kırk dört yetmişleri falan gördü diye hatırlıyorum Neo. E, baktığımız zaman aslında daha da yukarıdan satmış olma ihtimaliniz oldu. Ama şu trendin kırılmasıyla birlikte artık zaten şeye geçmek gerekiyordu. Dediğim gibi E, nakite geçmek gerekiyordu. E, sen dediğim gibi son kalede burada otuz dokuz bin elli idi. Buranın kırılmasıyla birlikte tehlike başlayacaktı. Ha, alım konumu neresi benim için? E, otuz altı bin beş yüz olduğunu defalarca arkadaşlar belirttim. E, defalarca bu banttan alım yapacağımı dile getirdim. Ha, bir diğer alım konumu da burada otuz dokuz bin iki yüz elli idi. Bu bandın da altında kapanış gördüğüm anda e, burada da stop olurum demiştim. Saatlikte baktığımız zaman dört saatlikte bile şurada kapanış geldi. E, hiç tehlikeye atmadan stop olacağım. Dünkü videoda da dile getirmiştim arkadaşlar. Yani buradaki olan arkadaşlar da zaten zararsız stop olmuş oldular böylelikle. Ben açıkçası şu anki tabloda güzel bir değerlendirme yaptığımızı düşünüyorum. Özellikle dipten beri alıp e, buraya kadar tutanlar e, ciddi anlamda çok güzel kardalar. Muhtemelen benden daha yüksek oranda karlar. E, al sat yapanlar benimle birlikte de dediğim gibi burada otuz birde bir alım yaptık. otuz üçte sattık. Ondan sonra otuz üçte tekrar aldık. E, otuz dört bandına sattık. Sonra otuz dörtte aldım ben, otuz üçte sattım. Orada küçük bir zarar oldu. Ondan sonra tekrardan otuz beş bin yüzde girmemiz gerekiyordu normalde. E, yayında anlattım. Ben uyuyakaldığım için ben giremedim ama birçok arkadaşımız buradan girdi. Benimle girenler dahi, benimle girenler dahi buradan itibaren minimum yüzde yirmi yirmi beşlik bir kar aldılar. Hadi diyelim minimum yüzde yirmi almış olsunlar ki buradaki karların dışında. Ee, yani şu aradaki süreci yani böyle yüzde otuz yüzde elli arasında bir karla değerlendirmek benim için e, yeterli oldu. Dediğim gibi ben yüzde kırk oranda bir kardaydım. Artık siz daha fazlasınız. Hani bazılarınız daha fazla karda, bazılarınız daha aşağı karda. Hani burada değerlendirdiğimiz coinler de farklı oluyor. Ama güzel bir ticaret olduğunu düşünüyorum bu aralıkta. kırk bir bin yüzde de güzel bir noktada satış yaptığımızı düşünüyorum. Tam tepeyi vurduk sayılırız yine neredeyse. Bundan kaynaklı olarak bundan kaynaklı olarak ben şu anda e, bu ticaretten memnunum. Aşağı yönlü düşüş gelirse dediğim gibi alım yapacağım. Şu an burası benim için alım konumu mu? Açıkçası benim için alım konumu değil arkadaşlar. otuz altı bin beş yüzden hatta otuz altı bin bandına doğru bir gevşeme burada. E, dört saatlikteki M A iki yüze doğru bir gevşeme, yani iğneler görebilme potansiyelimiz olduğu için e, bu banda kadar e, alım yapmayı düşünüyorum. otuz altı bin makul bir lokasyon alım için. E, otuz altı bin beş yüzden de tepki aldığını görürsem burası da makul bir lokasyon gibi duruyor. E, bundan sonraki süreçte akümüle döneminin, akümüle evresinin şu bant aralığı olmasını bekleyebiliriz ve tekrardan yukarı yönlü bir fırlama hareketi görebiliriz. Aşağı yönlü kırılımlarda özellikle burada otuz beş bin altında bakın, e, son M A iki yüzümüz var bu bantta. otuz beş bin otuz dört bin hattının altındaki kapanışlar bundan sonra açıkçası e, ciddi anlamda bizim için büyük ayının e, habercilerinden olabilir. Çünkü buradan sonraki düşüş hareketlerinde e, tekrardan günlük bazda da bozulmalar göreceğiz. Yani ciddi anlamda hani günlüğü bozmamız zor. otuz bir binleri falan görmemiz gerekiyor. Hatta daha aşağısını bile görmemiz gerekiyor. Ama bakalım kaçtan beri yirmi dokuz bin sekiz yüzü görmemiz gerekiyor günlük tarafta bozmamız için, ama şöyle baktığımız zaman günlükte de bütün ortalamaların altına atmış olacağız otuz beş bin altında. Yani bundan sonraki süreçte otuz beş bin altında, otuz dört bin altında kapanışlar görmediğimiz sürece herhangi bir sıkıntı görünmüyor tablo üzerinde. Ee, burada bir düzeltme hareketi evet zaten gelmesi gerekiyordu.
E şu anda da bu düzeltme hareketini yaşadığımızı söyleyebiliriz. Şöyle bir hareketlilik gayet olur, beklendik bir hareket olur. Şu bandın altında günlük kapanış da gelmeyebilir mesela. Buradan da geri dönebiliriz. Ha, ben bu riski almayacağım. Dediğim gibi buradan alım yapmayacağım. Çünkü stop seviyemiz çok aşağıda kalıyor. E, ciddi bir zarar oranı yazar bu seviyeden alım yaptığım takdirde. Şöyle baktığım zaman yüzde on on birlik zarar mesela buranın kırılmasını beklersek. E, bu da altcoin'lerde yüzde yirmi beş zarar demek. Ben bu zararı göze alamayacağım için e, ben bu bantlardan alım yapmayı uygun görmüyorum. Çünkü aşağı yönlü hala geri çekilme potansiyelimiz var ki bak otuz altı bin beş yüzde günlükte M A ellimiz de var. E, kritik lokasyonlar dediğim gibi bu lokasyonları değerlendirmek gerekiyor açıkçası. Benim için değerlendirme alanı otuz altı bin beş yüz otuz altı bin bandı. Alım yaptığımda duyururum. E, alım yapmıyorsam da dediğim gibi e, fiyatın düştüğünü gördüysem eğer e, yine alım yapmadım arkadaşlar derim. Ha, muhtemelen görmemiş olurum alım yapmam, alım yapmıyorsam veya tepki almamış olur. Hacimli bir düşüş hareketi görmüş oluruz. Ha, bu banda gelmesi durumunda ben değerlendireceğim arkadaşlar. Ee, değerlendirdiğimde de söyleyeceğim. Hangi coinleri değerlendiririm? Yine benzer coinleri değerlendiririm diye düşünüyorum. Özellikle Tezos, E O S tarafında bir değerlendirme yapmayı düşünüyorum. Ontoloji tarafında da büyük bir hareketlilik yok. Belki yine onu değerlendireceğim. Ee, A V almayı düşünüyorum. Yine A V Up almayı tercih edeceğim sanırım. A V Up, Tezos Up. Ee, yine T R B alabilirim arkadaşlar. Grafiği gayet düzgün şekilde ilerliyor şu anda. Neo tarafında kesinlikle alım yapacağım yine. Yani Neo'da her ne kadar dediğim gibi güzel bir kar almış, güzel bir yükseliş hareketi gelmiş olsa da ben Neo'nun daha gideceğine inanıyorum arkadaşlar. Bundan kaynaklı Neo'yu sürekli sepetimde tutacağım. A V A alacağım kesinlikle arkadaşlar ki şu anda düşüş yaşamayan tek coin de burada A V A. Hatta demiştim A V A'yı anında geri almak istiyorum diye dile getirmiştim. Ee, A V A benim için ayrı, yeri ayrı biliyorsunuz. Ben A V A'nın e, önümüzdeki süreçte yüz dolarları göreceğini düşündüğüm coinlerin başında geliyor A V A. Proje bazlı benim uzun vadede tutacağım coinler arasında. Yani hani bildiğiniz üzere altcoin tutmakta çok taraftar değilim. Burada dört beş coin'den bir tanesi benim için A V A. Ee, onun dışında şöyle bir tabloya baktığımda ekstra burada bahsedebileceğim bir şey görünmüyor açıkçası. Şöyle bir dört saatliğe gelelim. Ee, şöyle bir baktığımda açıkçası burada bir de şöyle bir sıkıntı var gibi. Böyle mi çizelim? Dur. Yani şöyle bir sıkıntı var gibi, buradan bir tepki yükselişi gelse dahi, yani buradan bir tepki yükselişi alsak dahi e, burada şöyle bir omuz, baş, omuz oluşturma ihtimalimiz var. Özellikle şurada tekrardan yukarı yönlü kırk binlere doğru bir hareketlilik gelirse çok net bir omuz baş omuz formasyonu oluşturmuş olacağız. Bakın kırk bin yeterli olur buranın oluşması için. E, kırk bine doğru bir hareketlilik gelir, bu bantlarda kapanış gelir ve aşağı düşersek e, dediğim gibi burada çok net bir omuz baş omuz oluşturmuş oluruz. Bunun da hedef lokasyonunu şimdiden vermiş olayım. Gelirse zaten konuşuruz. Şöyle bir baktığımızda nereye kadar hedef veriyor bize?
Yani otuz beş bin bandına kadar hedef veriyor burası da. otuz beş bin bandı bizim için artık son lokasyondu zaten. Ee, bakalım. Yani çalışacağını bek-, çalışmasını beklemiyorum ama, e, çalışırsa da böyle bir formasyon olduğunu bilmek gerekiyor. Yani şu anda tekrardan bir yükseliş hareketi gelip aşağı yönlü inmemiz gerekiyor. Böyle bir formasyon konuşabilmemiz için. Şunu silelim şimdilik. Olursa zaten takipçisiyiz. Onun dışında arkadaşlar birkaç arkadaşa da şöyle bir yorumlara da bakacağım. Ondan sonra kapatacağım. Birkaç arkadaşın da, e, birkaç söylemini rahatsız etti beni, yine onlara değineceğim. Şöyle bir baktığımda dün bir arkadaşım bir gün sonra sattım diye çıktım. Bak bu yaştan sonra yüz seksen derece dönme sana yakışmıyor. Millet ne düşmesi dedin, sonra kendin sattın. E, bir gün sonra sattım diye çıktın. Bak satış yaptığım için karşı çıkıyor. E, sizi takip bırakıyorum. Düşme bekleyenler için senin lafını söylüyorum. Bunlar bir bok bilmiyor dedin. Hala da arkasındayım arkadaşlar. Bu hareketlere FOMO hareketi diyen, e, adamlar benim gözümde bir bok bilmiyorlar hala. Açıkçası net net söylüyorum bunu. E, bu hareket bir FOMO hareketi değildir. yüzde yüz kar alan insanlar var bu hareket içerisinde. Ben yüzde kırk karla ayrılmışım bu hareket içerisinde. E, baktığımız zaman FOMO hareketi ise benim burada ciddi anlamda değerlendirmemiş olmam lazımdı. Bir anlık böyle hızlı ciddi anlamda büyük bir kitlenin içeride kalması lazımdı. Burada birçok insan çok güzel kar etti. Sen FOMO diyen adamları dinlemişsin. Çok net söylüyorum. FOMO dinleyen adamları dinlemiş abi. Ee, ben çok net söylüyorum. Bak bu adam kim biliyor musun? Bak bu adam kim? Burada bekleyip bekleyip burada satış yapan, tamam mı? Bak burada biz satış yaptık. Bu burada satış yaptı. Biz burada alım yaptık. Burada sattık. Bu adam burada alım yaptı. Burada satış yaptı. Sonra buradaki her yükseliş hareketinde uçacağız kaçacağızcıları dinledi, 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 dinledi. Her, her safhada burada zarar etti. Geldi bu defa tekrardan bu harekete FOMO diyen adamları dinledi. Şurayı değerlendiremedi. Ee, herkes burada uçup kaçıp deli gibi para kazanırken bu adam dışarıdan seyretti. Sonra da geldi burada e, sen düşüş bekliyorsun. Abi FOMO diyenler kesinlikle yanılıyor dedim. Kesinlikle E, bu konuda yanılıyor çünkü ciddi bir kar oranı var. Ha, buradan dönebilir miyiz aşağı yönlü? Dönebiliriz. Ama buraya FOMO deyip burayı değerlendirmemek geri zekalılık. Yani açık net söylüyorum bak bunu. FOMO diyerek buraya FOMO demek geri zekalılık. Yani kusura bakma, sen istediğin kadar bu aptallığı yapabilirsin. Ben yapmıyorum. Ben kazanıyorum abi. Ben planıma sadık ilerliyorum. Kırılımları gördüğüm anda satış yapıyorum. Neymiş? Ben buraya FOMO demişim. Ee, buradan yükseliş bekliyormuşum. Burada niye satmışım o zaman? Ya abi tehlike var masada. Ben burada satarım. Burada geri alırım. Diyorum bak. Yani senin gibi böyle e, dışarıdan aptal aptal izlemem olayları. Ya ne olacak acaba, çıkacak mı inecek mi demem. Ben analizimi yaparım. Analizime göre hareket ederim. Tehlike gördüğüm anda piyasadan ayrılırım. Keza kırk iki bin iki yüzde satış yaptım. Çok çok da memnunum. Burada sınavım olmasaydı daha tepeden satış yapacaktım muhtemelen. Ama sınavım vardı dediğim gibi piyasayla ilgilenemedim. Burada baktım bu tepeye değmemizle birlikte ben tekrardan satışımı yaptım. Çıktım tertemiz. Şimdi aşağı yönlü giderse de yapacak bir şey yok. Ha, burada uzun ayıya dönebilir miyiz? Dönebiliriz. Ben bu ihtimale göre hareket ediyorum zaten.
Anında kırılım geldiği anda yine stop olurum. yüzde beş zarar şansı bırakıyorum ben her zaman kendime. Ama sen burada tek yönlü düşünüp gidersen, buraya sadece FOMO hareketi dersen buradaki karı da almamış olursun. Daha demin biri daha yazmıştı bak. Dur ona da cevap vereyim tekrardan. Efsaneye bütün sorduğumuz coinlere yükselir diyorsun. Ne ayaksın anlamadım. E, vallahi benim bütün analiz yaptığım coinler şu an yükseldi. Benim zarar yazdığım coin yok şu ana kadar. Ee, sen değerlendirememişsen bir sıkıntı sende vardır. Yani şurada hangi coin'in analizini yaptıysam yükselir dediğimde yükselmedi. Buyur söyle. Evet arkadaşlar, videoyu beğenerek kanala destek olabilirsiniz. Eyvallah. Dün yaptığın analizlere bak. Bir tane yükselen yok, B T C'ye girmedim. Bak işte bak, bilmiyor. Adam bilmiyor. Yani ee, zır, yani cahil mi diyeyim? Yani piyasayla alakası yok. Dün yaptığın analizlere bak diyor. Altcoin tarafında ne diyorum abi? Bitcoin'e bağlı. Bitcoin'de kırılım geldiğin zaman stop olacaksın. Bitcoin'de benim kırılımım kaçtı? otuz dokuz bin elli idi. Hala burada alım yapacağım diye iddia ediyorsan. Bak ben almıyorum. Ben yüzde yüz nakitteyim. Ama sen illa alım yapacaksan burada alım yaptın. Buradaki kırılım geldi, stop oldun. Buradaki kırılımla birlikte stop olsan, mal gibi izlemesen hiçbir sıkıntı olmayacak. Yani kusura bakma abi, beni konuşturma ya. Defol git izleme. Nerede lan o? Aptal ya. Hangisiydi gizleyen? Şu herhalde. Ulan bu kadar insan para kazanıyor da sen kaybediyorsan demek ki sende var bir gerizekalılık. Eyvallah. Sen adamsın. Dotup'tan üç x yakaladık sayende. Tepeyi vurduk. Satış yaptık. Kar aldık. Bu önerilere bakma sen, boş konuşuyorlar. Eyvallah kral, teşekkür ederim. Ee, sevindim. Ben Dotup değerlendirmedim. Dot değerlendim, değerlendirdim ama Dotup'ta da güzel kar almışsınızdır. Çünkü Dot'ta zaten yüzde ellilik bir kar getirisi olmuştu. Tebrikler. Kap yüzde iki yüz kar bıraktı. Tebrikler. Sallamayın Mehmet hocam. Arkadaşlar altcoin bakmayacağım. Altcoin'lere dediğim gibi tekrardan bir yayın açacağım akşam için. Şöyle bir saatlik bir altcoin bakacağım yine. Ee, şu anda geri çekilmeler var. Şu an Bitcoin'e bakarak hareket etmek daha makul. Eyvallah arkadaşlar. B T C maliyetim üç yüz kırk bin T L, daha düşer mi? Bozsam mı acaba? Yani burada dediğim gibi Bitcoin aldıysan biraz daha uzun vade düşünmen gerekiyordu. Kırılımları takip etsen daha mantıklıydı. Ee, şimdi bu safhada tekrardan e, tepki alıp devam etme ihtimali de var mı? Var, çünkü çok da bir şey kalmadı burada otuz altı bin beş yüz bandına. E yine de burada bin beş yüz dolarlık bir kayıp var demektir. Şöyle bir bakalım. Yani yüzde beşlik zararı burada göze alıyorsan tutabilirsin ama yüzde beşlik zararı göze almıyorum diyorsan e, stop olursun, tekrardan dönünce alırsın. E, daha makul geliyor benim için şu anda. Çünkü bak M A elli kırıldı zaten, buradan sonrası sıkıntıydı.
Yani şu an benim aldığım bir pozisyon yok arkadaşlar. Çok net. Ee, raise, bak buradan aldığım karla tekrardan dediğim gibi raise ve şey ekleme yaparım. Neydi? Coin'in ismini unuttum. ASCOİN abi. İkisini ekleme yapar devam ederim. Yani buradaki aldığım küçük bir kar oranını oraya aktarırım. Kafam rahat ilerlerim. Ee, yani bu ekstra bir şey yapmaya gerek yok şu an. Piyasayı bir tık seyretmek çok daha makul geliyor bana. Yani burada yapılacak bir işlem olduğunu düşünmüyorum ben. Bir patlama hareketi gelirse de ona yapacak kimseye hiçbir şey yok. Yani burada ilk tehlike var mı? Var abi. Tehlike varken izlemek en temizi. Ee, dediğim gibi otuz altı bin beş yüz otuz altı bin bandı gelirse buradan değerlendiririm. Altında otuz beş bin kırılmasıyla da stop olurum. Ee, burada da e, dediğim gibi trend dönüşünü beklemiyorsam bak hani şöyle bir durum var. Zarar yazma ihtimali de var. Şimdi şöyle bir hareketlilik de gelir. Ne olur biliyor musun? Düştü düştü düştü. Biz buradan aldık diyelim otuz altı otuz altı bin beş yüz. Tekrardan aşağı yönlü geldi. E, buradan tepki almasını bekliyoruz ya. Burası kırılırsa stop olacağız dedik. E, geldi geldi geldi. Şurada bir fake attı, devam etti yukarı yönlü. Ha bak burada aslında bir stop olduk. Bundan sonra yoluna devam edebilir mi? Edebilir. Ha bundan sonraki süreçte mesela trend dönüşünü görünce de alabilirsin. Bu hareketlerden hani buradaki zararı göze alamıyorsan yüzde onluk bir zarar ihtimalin var burada. Ee, buradaki yüzde onluk zararı göze alamıyorsan hani mesela ben ne yapıyordum? yirmi dokuz bin beş yüzde abi e, burada alım yapmıyordum. Akümüle olmasına rağmen. Niye? Şuradaki kırılımı göreyim diyordum. Kafam rahat alım yapayım. otuz bir bin bandında alım yapmak benim için daha makuldü. Orada değerlendirdim. E, zarar mı ettim? Yok, hiç de zarar etmedim. Çok da güzel kar aldım. Ha, buradaki süreçte yine bunu takip edebilirsin. Tekrardan günlükte, saatlikte yükselen tepeleri gördüğünde yoluna devam dersin. Çünkü bak günlük, haftalık şu an olumlu. Şu an pozitif. Bir sıkıntı yok. E, gün kapanışlarında tekrardan değerlendirmek gerekir. Ee, ama haftalıkta, günlükte şu anda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Burada sıkıntı olan taraf saatlik ve dört saatlik tablo abi. Sen dersen ki tamam ben dört saatliğe göre hareket edeyim. Tekrardan otuz dokuz bin altı yüz bandının üzerine çıkmasıyla alım yaparsın. Çok mu zarar edersin? Kesinlikle burada bir zarar yazacağını düşünmüyorum. Çünkü Bitcoin burada bir geri çekilme yaşadı yaşadı. Tekrardan bir patlama hareketiyle gideceği için biz altcoin değerlendirmiş için altcoin'ler düştüğü kadar yükselmez. Yani en kötü burada sattığının e, hemen hemen aynı şeyinde alırsın. E, aynı seviyesinde alırsın. Veya şöyle bir alım yapmış olursun. E, sattın ya. E, sattığın seviyenin de e, muhtemelen bir tık aşağısında alım yapıyorsun. Üzerinde alış, alım yapacağımızı düşünmüyorum sattığımız seviyelerin. E, bundan kaynaklı olarak bundan kaynaklı olarak dediğim gibi yükseliş hareketinde yükselen tepe, yükselen dip görmeyi de e, bekleyebilirsin bu safhada. Özellikle tekrardan M A elli üzerinde bir kapanışla birlikte e, piyasaya tekrardan girilebilir, denenebilir. E, çünkü bakıyorsun şu band kırıldı diyelim tekrardan. E, devam etti. Hop şu bandı da kırdık.
Ve tekrardan burada tutunduğumuzu gördük. Tamam, bundan sonrası için daha güvenilir bir alanda bulunuruz ve tekrardan altında kırarsa zarar ihtimalin daha düşük olur. Bak burada alım yaptığın zaman. Hani zarar ihtimalin düşük olur. Burada alım yapan dibi vurmuş olur. Riskli alım yapmış olur. Belki bunu ben bile yapmam. Ee, tekrardan yükselen tepe görmeyi beklerim. Zaten alım yaptığımda duyururum. Ee, ama makul bir lokasyonun makul bir lokasyon otuz altı bin beş yüz otuz altı bin bandı. Ee, dibi vurmak isteyenler için en makul alanlardan bir tanesi burası. Hatta ve hatta geri çekilmeler buraya gelirse ekleme yaparsın. Aşağısında kapanışı gördüğün anda burada da yapacak bir şey yok. Stop olursun. Ama tekrardan yükseliş gelirse fake atmış olur bu aralıkta. Ona da kimse bir şey yapamaz. Ha, sen dersin ki ben zararı hiç göze almıyorum. Garanti bir alım yapacağım. O zaman da zaten bu geri çekilmeleri görsen bile sen zaten artık burada sevin, sevinirsin. Neden? Zaten burada böyle bir yavaş yavaş ilerleyiş olacaktır. Bu safhalarda da beklenti olacak, bir tepki yükselişi gelecek falan. Yeni tepeler oluşturacak. Buradaki tepelerin kırılımıyla alım yaparsın. O da ayrı bir güzellik olur tabii ki. E, şu an arka arkaya kaç tane kırmızı mum gider bilmiyorum ama muhtemelen bu aralarda veya şu arada bir yerde bir tepe oluşturacağız. E, hatta ve hatta bak şu risk de var. Bu riski de e, yükselen tepe yaptığında alırsan bertaraf etmiş olursun. Neden? Şöyle bir risk var. Omuz baş omuz riski yapma ihtimali. E sen bu bandın kırılımını beklersen aslında e, bu riski de bir, bir bakıma bertaraf etmiş olacaksın. Ee, daha önemli mi? Daha önemli kesinlikle. Tabii ki otuz altı bin beş yüz gelirse buradaki e, omuz baş omuz yine bozulmuş olacak. Bundan kaynaklı olarak buradan yine alım yapılabilir ama şöyle de iki dibinde altına atmış olacak. Yine tehlikeli bir lokasyon olmasına rağmen ben buradan tepki alıp devam etmemizi bekleyeceğim. Evet, onun dışında anlatacağım bir şey kaldı mı? Herhalde anlatacağım bir şey kalmadı. üç gündür nakitteyiz. Aynen abi, üç gündür de zaten hemen hemen piyasa çöküyor. Ben ne zaman geçtim nakiti hatırlamıyorum ki. kırk bir bin yüz şurada geçtim ben. Şu mumda, ama bu düşüş gelmeden geçtim. kırk bir bin iki yüzde şurada geçtik. Ondan sonra bu düşüş geldi. Sonra bu düşüş, sonra bu düşüş. Yani bence çok makul bir lokasyonda geçmişiz. Mesela şu hareketlilik gelmemiş olsaydı muhtemelen kırk bin sekiz yüz kırıldıktan sonra nakite geçerdim ben. Ama şu hareketlilik geldi. Buraya hemen hemen teyiti yaptık. Ondan kaynaklı e, burada nakite geçmiştim zaten. Şu anda da dediğim gibi plana sadık ilerlemeye çalışıyorum. Olabildiğin ilk fırsatta masaya atlayacağım arkadaşlar ben. Dışarıda kalmanın dediğim gibi zarar olduğunu düşünüyorum ben şu safhada. Ee, ama riski olabildiğince azalmanız daha makul. yüzde yirmilik riskler hala mantıklı geliyor. Belki buralarda otuz altı bin beş yüz otuz altı bin bandında tepki yükselişiyle birlikte, e, bir tık daha yükselen tepeyi dibi gördükten sonra alım yapabilirim. Yani hani yüzde yirmi burada aldım diyelim. Tekrardan otuz altı, yüzde yirmiyi buraya ayırdım. Tekrardan yüzde on on beşte, e, burada yükselen tepeler dibi gördükten sonra alırım. yüzde otuz beş kırkla masada olurum. Böyle devam edebilirim. Ama bu düşüş hareketinde çok büyük riskler almayın lütfen. E, bir tık daha büyük riskler alacaksanız biraz daha net kırılımları görmeniz gerekiyor. Çünkü burada alçalan tepeler, alçalan dipler hala tehlikeli bir lokasyon oluyor aslında. Trend aşağı yönlüyken almış oluyorsun.
Bak buradaki alımda e, böyle bir sıkıntı var bak. Bunu değerlendir. Burada akümüle evresi gelirse bir öyle değerlendirmek daha makul. İndi hemen almıyorsun bak. İndi hemen almıyorsun. Ne yapıyorsun? Bekliyorsun abi, tepki alacak mı? Burada bir akümüle olacak mı? E, bunu görüyorsun, ondan sonra alıyorsun. Çünkü şu hareketi beklemem abi. Geldi indi. Hemen buradan böyle uçup gitmeyecek. Nasıl? Bir yerde akümüle olacak bu, böyle gelecek. E, yukarıdaki bantlarda takılacak falan. Hop geldi otuz altı bin beş yüz otuz altı bine geldi hatta belki. Buradan tepki aldı. Tekrar buranın üzerine attı. E, burada alım yaparsın. Yani buradaki o şeye göre, tabloya göre tekrardan alım seviyemi duyuracağım arkadaşlar. Bu yüzden Telegram kanallarımızı ve Twitter'ı e, takip etmenizde fayda var. E, ani aniden video çekemiyorum bildiğiniz üzere. Durumlar böyle. Şu an ekstra başka ne anlatacağım? Başka da bir şey kalmadı herhalde. Sorulara da cevap verdiğimi düşünüyorum. Hmm, C Z C Z. Tamam, ekstra bir yorum. Piyasada günlük R S I harici R S I'lar çalışmıyor. Yorumunuz nedir? E, dört saatlik R S I'da dün düşüş vardı. Bugün de düşüş geldi. Yani ekstra bir uyumsuzluk vardı düşüş yönünde. E, şu anda da düşüş geldi. Ekstra çalışmaya diye bir şey yok. Çalışıyor aslında. Dün günlükteki R S I'dan bahsettik. Dünkü videoyu izlersen. Tekrar altcoin'lere A T H seviyeleri Eylül-Ekim gibi gelir mi? Ee, biraz daha geç gelebilir bence ya. Eylül-Ekim gibi beklemiyorum açıkçası. Şu an tek isteğim ne biliyor musun? on beş Ağustos'a kadar şöyle Bitcoin elli bini geçsin. Yani hatta on dokuz Ağustos diyebilirim. O tarihe kadar Bitcoin elli bini geçsin. Ben kafam rahat şekilde e, çıkayım Kayseri'den. yirmi sekiz K'dan kırk iki K'ya çıkmasıyla geri döndü dedik çoğumuz. Acaba bu ayı tuzağı mı yoksa yirmi sekiz binden tekrar ya ayı tuzağı olacağını düşünmüyorum. Çünkü bak burada herkes satış yaptı. Hani e, tamam düştü. Düştü. Hop buradan devam edecek diyorsun. Ama burada çok sert bir hareketlilik gelmesini beklemem ben. Ha, gelse bile yani satışı burada yaptık yani bize bir zararı olmaz. Yani ne olur? E, ben satışı burada yaptıysam yani tekrardan e, şuradaki kırılımla atlarım. Yani yüzde kaç yukarıdan vermiş olacak ki bana tekrardan? Yani ciddi anlamda hani burada artık bu saatten sonra bizim zarar şansımız kalmadığı için e, hani burada şu an bakalım mesela. Dot on yedide biz on dokuz buçuktan sattık mesela. Muhtemelen bu lokasyona gittiğinde dot yine on dokuz buçuk olacak. Yani bakıyorsun yüzde kaç yükseliş demek bu. Ya burada yüzde on iki, yüzde on beşlik bir yükseliş hareketi gelmesi gerekiyor ki biz sattığımızın yukarısında alalım. Ya ondan kaynaklı yani bu artık yükseliş hareketinden yana bir tedirginliğim yok benim. Ha olur mu? Bu piyasada olur abi. Yani bir anda yüzde yirmi de yükseliyor. Ee, o günleri de gördük. Yine de görebilir miyiz? Tabii ki görebiliriz.
Abi şu an hala ayı sezonu bitmiş değil. Ee, hani iki sezonu ayırırsak burada balık dediğimiz evreye geçmişsek e, kesinlikle e, burada bir hala ayı sezonundan söz etmek mümkün. Ben işte ayı sezonunun sonu, e, boğa sezonunun başı olduğunu düşünüyorum bu başlangıcın. E, buradan sonra tekrardan bir boğa başlangıcında olduğumuzu düşünüyorum. Şurada özellikle yirmi dokuz binden itibaren. Durumlar böyle abi. Başka da soru yok herhalde. E, kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.